Merhabalar, ben Ömer Faruk Koç. Bugün sizlerle e, Java'da scanner kullanımını e, ele alacağız. Scanner e, kısacası kullanıcıdan girdi almadır. E, hemen ona geçelim. Scanner'ın temel kullanımı şu. Scanner buraya e, i yazdığım yere herhangi bir şey yazabiliriz. Ama ve lakin ben genelde input yazmayı tercih ediyorum. Scanner input boşluk e, new büyükse scanner ve e, sonuna büyük S ile system nokta in yazıyorum ve e, enter'a basıyorum diyeceğim. De bir şey olmadı, neyse. Sonunu noktalı virgülle kapatıyoruz. Bu scanner'ın e, temel kullanımıdır. Ve buradan e, import etmemiz lazım. Şu import'un üstüne basınca da oluyor. Kısa yolu C T R Shift O tuşu e, ve e, finish'e basıyoruz ve burada importumuz oluşuyor. E, scanner'ı atadık ama ve lakin e, şimdi ben sayılar için yapmak istiyorum aslında. E, onu da yap yaptıralım daha doğrusu. Şöyle olsun. E, daha doğrusu ilk bir kelimeyle yapalım. Daha iyi olur. Büyükse string kelime diye açtım. Input nokta bir sürü seçenek geldi. Next Next line görebildim. Evet, next line. Ve e, sonuna gelip noktalı virgülle kapattım. Nedir bu? E, next line. Next line şu işe yarıyor. E, aldığımız verinin tamamını e, bize sunar. Tamam. E, şimdi ve ben bunu e, yazdırmak istiyorum. Onu da şöyle yapalım. System nokta out nokta println e, düşünerek yapıyorum. E, videoyu daha önceden e, videodan önce çalışmadım aslında, onu da söyleyeyim. E, iki tırnağımızı koyduk. Büyük Y. E, buraya bir yorum yazdırmak istiyorum. Yazdığınız E, kelime şöyle yapalım. Şuraya artı bıraktım. Daha doğrusu okunur olsun. E, kelime. Tamam. Şimdi ben bunu çalıştıracağım ve bakalım ne olacak. Çalıştırıyorum. C T R L F on bir çalıştı. Buraya e, benden bir şey yazmamı istiyor. Ama ve lakin ondan önce şöyle yapalım. E, kelime giriniz ya da e, şöyle yazalım. Bir şeyler giriniz. C T R Shift F yaptım. C T R L F on bir. Evet. Bir şeyler giriniz dedi. Ee, şöyle yazalım. Ömer Faruk Koç. Bastım. Yazdığınız kelime Ömer Faruk Koç dedi. Ee, ve bana e, işte e, kelimelerde e, input nokta nextLine e, tamamını bana verdi. E, input nokta nextLine'dan başka ne var? E, daha bir sürü seçeneği var aslında. E, onlara da bakalım isterseniz. Input nokta next e, aslında aklıma gelmiyor da şöyle yaparsam, hatta videoyu durdurayım. Allah Allah, aklıma gelmedi. Daha e, bir sürü seçeneği var ama ve lakin e, şu anda aklıma gelmiyor. Neyse, devamını yazalım. Input nokta next line parantez aç kapa ve sonra nokta virgül koy, C T R Shift F yaptık. Ve e, bundan sonra e, ve bunu sayılar için yapalım. Integer dedim. Sayı eşittir sıfır. E, sayımız sıfıra eşitmiş. Sayı dedim. Eşittir input nokta next integer ve e, artta bir sürü seçenek çıktı. Integer, byte, e, short, e, double, boolean, big integer, e, float, long ve bir sürü e, alternatif çıktı. Ama ve lakin değerimiz integer olduğu için next e, nok noktayı koymuştuk zaten. Büyük I integer dedik. Parantezi aç kapa, sonra da noktalı virgül koy. E, bitti. Ve e, şunu da yazalım.
Sayı, daha doğrusu şöyle olacak. Sayı gönder diyelim. Ee, ve bunu en son benim e, ekranıma yazsın. Ama ve lakin e, şunu da yapmam lazım. Diyeceğim de şuradan kesmesem daha iyi olacak. Şuradan şurayı bir yorum satırı içerisine alayım. Ama ve lakin öf, tamam, scanner'ı e, içine katmamam lazım. Nasıl olacak o? Şuraya şunu yapayım. Şunu da, ya video biraz kötü oldu da neyse. Evet, bir tane scanner yazmamız yeterli. Şimdi sen ne yapıyorsun Ömer derseniz ee, <laughs> şunu yaptım aslında. Yani e, diğerleri araya karışmasın gibisine. Hatta ya silelim. E, sildim. Daha güzel olsun. Hatta okunsun şu. E, şu ne alaka abicim. E, tamam. Geldik. E, noktalı virgülüne koy. Evet. E, en son olarak şunu da yazdıralım. E, yazdığınız sayı e, sonuna geldik. Artı e, sayı dedim ve şuraya e, noktalı virgül koydum. E, C T R Shift F yaptım. Kodumu hemen çalıştırdım. Video sekiz dakika olmasın. E, bana sayı gönder dedi. E, uğurlu sayım sekiz dedim. Yazdığınız sayı sekiz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz gereksiz uzun oldu ama ve lakin kusura bakmayın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.